Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni motovlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hüseyin Kalfankam'la beraber kahve içmeye gidiyoruz. Normalde ben sabah video çekmiştim ha, onu koyar mıyım bilmiyorum. Hatta koyamam çünkü şöyle eve gittiğimde videoyu izledim arkadaşlar. Videoyu timelapse çekmişim. Yani hızlı çekimde çekmişim yanlışlıkla. O yüzden o video olmadı. O videoda ne olduğunu sizden bahsedeyim. Sabah evden çıktım. Benzinim çok bitmeye yakındı. Herhalde yani petrole kadar götürür diye düşündüm.
Bak bak gidiyorsun Melih. Hazırlan hazırlan.
Evden çıktım, petrole giderken yolda kaldım. <laughs> Benzinim bitti. Ondan sonra babam geldi, beni kurtardı falan. Ondan sonra işte öyle yani çok aman aman bir olay olmadı. Şimdi Hüseyin kankamı alacağız. Burası ters aslında ama. Bu arada bir önceki videoyu yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Beklenen video geldi, özlendin reis ya. Semtin hızlı 50cc motoruyla bir gün geçirdik videosu gelir mi?
Daha şifresine sahip çıkamayan yarın donuna.
Nerede kaldın reis ya?
Videolar daha seri gelsin Mert Efendi.
Bu ara böyle bir içerik çekmek istiyorum, yani video çekmek istiyorum ama ne türlü, hani ne tarzı video çeksem bilemiyorum. O yüzden eğer böyle bir fikriniz falan varsa, abi şunu çeksen çok iyi olur veya şunu çek kanka falan diyebileceğiniz, onu çekelim yani. Hüseyin Kalfanka, kasketini al. Otur ayrım, sen ne yaparsın?
Selamun aleyküm.
Hi YouTube. Atla.
Götür beni.
Tık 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 tık. Abi iki kişi yokuş çıkıyor mu falan fistan diye. Birazdan bir yokuş çıkacağız, az buçuk anlarsınız zaten. İki kişi de çok güzel çekiyor arkadaşlar yani motorun. Kral ne yapıyorsun?
Abi ne yapak?
Bu arada arkadaşlar videoların YouTube'a attığım zaman kalitesinin biraz kötü olduğunu fark ettim. O yüzden GoPro'dan birkaç ayar denedim ama daha henüz nasıl oldu bilmiyorum. Ama benim videolarım YouTube'a atarken bir kalitesi düşüyor. Ona da artık bir şey bulmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Zaten 1080p herkesin izlediği şeyler 1080p, 720p falan yani. Onun üstü çok fazla izleneceğini zannetmiyorum. O yüzden onun üstüne çıkmayı çok da fazla düşünmüyorum. Gene 2K atıyorum ama yani çok aman aman bir kalitede fark olmuyor herhalde yani. Hiç ben bile izlemediğim için 2K falan.
Kral teker yapacak gibisin ha. Kırık oğlum, manyağa bak. <laughs> Ne yaşıyor bu? Ha teker yapıyor bak bak. Abi sıcak. Oha bu trafik ne oğlum? Bu ne oğlum? Başka bir yere. Oh my god.
E nasıl çekileyim buradan? Sen geç oraya.
Oh. Kral. Yerli maganda. Egzoz mu patlatıyor lan? Egzoz mu patlatıyor lan bu? Haydi cadde. <laughs> Siktir git amına. Ne?
Sürüyor mu?
Oh machine. Enayiler.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
<laughs> Bizi ne gibi baktı?
Abi otobüsleri ben sevmiyorum.
Ne oldu abi, sana bir şey demedim, sen niye üstüne alınıyorsun? <laughs> Oğlum çok eğleniyorum lan. Woo!
Ya polis kovalıyor mu lan?
Ne?
Polis kovalıyor.
Yok oğlum yok. Dur hatır şey yapma. Ay. Kral araban çok güzel.
Sen Mercedes istiyordun değil mi?
Ha?
Sen Mercedes istiyordun değil mi?
Evet.
Tamam hemen alayım sana şimdi.
Ya elektrikli ya.
Açayım kapıyı.
Biliyor muyum? Annem zaten az geliyor falan.
Abla afiyet bal sugar. Hüseyin deri pantolon giyersen kaymaz lan. Motorları değiştirsek mi ya? Bu biraz fazla mı küçük bize? He?
Olabilir ya.
Allah ben okeyim ya.
Evet ya.
Amına koyayım.
Ya. Olmaz.
Ha geri gideceğim. <laughs> Gel geri gidelim. Boş ver amına.
Hadi buradan bak.
<laughs> Buyur. Ya biraz daha gidelim gel. Biraz daha geri gidelim. Onun. Otobüs durağı nerede bak? Buyur kral.
Aga bana bırakacak ya.
<laughs> Hadi görüşürüz Hüseyin. Ne oluyor lan? <laughs> Erkekler neden az yaşar? Bu yüzden arkadaşlar. Hüseyin! Işık hızını deldik kral. He? Sıfırda gidiyoruz bak. Hayır bozuldu ya, ben çıkarmadım.
Allah!
Aa, oh. Ya senin amına koyayım ya.
Ne oldu ya?
Güzel.
Oğlum bu kask o kask değil, sıkıntı yok.
Ya. Ha.
Adını soran bizim müziktir.
Gel seni kafandan öpeceğim.
Çiçek almam sana yollar. Gel saplayayım gel. Yendik oğlum. <laughs>
Evet.
BM'ye sapladık.
Anahtarı nerede? Gel anahtarı var mı? Bir sakin ol, tamam mı?
Erken oturdun ama olsun.
Meydana mı yoksa casta falan mı?
Nerede o meydanda bu soğukta? Ama meydanda bilmiyorum. Daha şu an oraya gitmem. Hello.
Ha.
Ablam sen biraz tehlikeli kullanıyorsun. Bunlar net Ako'ya gidiyorlar.
Güzel tabii.
Ben bu videonun yarısını kesmek zorunda kalacağım amına koyayım. <laughs> Acaba niye?
Kanka bu olmaz ya.
Ya Allah.
Hadi.
Çiçek almam sana yollarım çelenk. He?
Ben çam ağacı alayım mı lan?
Ne?
Çam ağacı alayım.
Gel motorun önüne koyalım. Aslında var ya, şu ışıklardan alıp motoru kaplamamız var.
Aa, olabilir. Bak şu gri şeyler de olur ha.
Ha işte ondan böyle motoru komple yapacağız. Yılbaşı konsepti. Aa mantıklı lan, içerik çıktı amına.
Ben gidiyorum hep
Eyvallah. <laughs> Şeye gidecektim de Etiler Boyye de orada polis molis oluyor amına. Bizi silfikerler.
Abi sana çağırmaz ya.
Birden de kibarsın. Manitana söyle artık beni salsın. Aga her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne donalsın.
Arama.
Sana hakkın yok abla böyle olmaz. Ne olacağım sana yeni Rolex o. Üstüme geliyorlar adım adım. Kızı ayıkladım ye. Çıkardım. Bebeğim salla salla yüreğim. Bilmiyorum işte ne yapak? Burası full artı full amına koyayım. Hem de full artı full yani. Full erkek amına koyayım. Gerçi bizim artık kız erkekle işimiz kalmadı. Neyse. Hadi gidelim. Bu laflarımın sesini kulak.